Adını söylemek hoşuma gidiyor.
Yine bana isyan dolu bir şarkı. Görenler anlar bendeki aşkı. Hem de bir bakışı vardı beni yaktı. Karamsar oldum dünyam battı. Kırılsaydı bu kolun bilekleri. Görmeseydi ne olurdu cellatı. Yanımda dostlar vardı ve gitti. Yarim gidince bu film bitti. Gidin bu aralar bana dokunmayın. Çok kötüyüm bana bulaşmayın. Evet bende katliam yarattı. Senden sonra bu şehri yaktım. Hayatı çilesi umutlarımda. Çıkamıyorum ben yokuşlarında. Öldü dediler yüzüme bakmayın. Çukurdayım ben toprak atmayın. Sen benim halimi sormadın ki. Gülüp de geçtin durduramadın ki. Ben seni beklediğim kadar öldüm. Senin yokluğunda hasreti böldüm. İnfaz iflas dur biraz alçak. Genç yaşımda kara toprak alacak. Sen beni yaktın yıktın gittin. Benim günahım boynuna kalacak. Anadan babadan yüzümü gülmedi. Bir adam sevdi şerefsiz oldu. Kimim var benim bu hayatta? Allah'a yakın bana uzak kalın. Eller aldı yarimi benden, söyleyin ne yapsın bu beden. Düşüp kalırım bir çıkmazsa, umudum sende kaldı celladım. Var mı benim gibi dertlerde yüzen? Kalbimine düşer ya hasret bazen. Dayanamaz oldum bir bilsen. Ben çok saftım övün bir tanem. Bu bir bahisti sen de kazandın. Utanmadın mı lan ben sana taptım. Alem bilsin sen şımarıksın. Gerisi anlar bana kar kalsın. Alay etmiş oynamış bedoklar. Mesaj atmış onu yazar. Gitmiş yerlere hava atar. Aman tutun da değmesin nazar. Günahkar oldum senin yolunda. Allah sen yardım et bu kuluna. Gülecek yüzümde kalmadı ki sana isyankar bu genç yaşımda. Sana selam atsam isyan edersin. Aşkını istemem kalsın haram edersin. Seninle vardım seninle soldum. Bir varlığım yok celladım oldun.